Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün güzel bir şekilde yine bir gameplay'imizi izleyeceğiz. altmış F P S böyle ultra, böyle grafikler güzel falan, desenler güzel. Bir saniye bir gameplay izleyeceğiz bugün. Abi öncelikle videonun bu kadar geç gelme sebebi tamamen uyuyakalmam. Normalde hep ben beş altı saat uyurum. Sabah kalkarım, videomu çekerim, her türlü yetiştiririm. Ama artık bunun yorgunluğu mu desen ne desem bilmiyorum. Alarm kurmayı mı unutmuşum. Sa- bir, bir uyandım saat yedi, şu an saat yedi yirmi dört. Hemen videonun başına geçtim. Hemen sizlere bunu atıp yollayacağım kardeşim direkt. Ya o yüzden bu kadar geç geldi. Bugün dediğim gibi güzel bir şekilde yüz yirmi veya altmış F P S olması lazım. doksan da olabilir. Efsane bir gameplay izleyeceğiz abi. Adam desenleri falan almış. Gerçekten efsane oynuyor ve biz de bunu güzel bir şekilde izleyeceğiz. Rank maçı yine. Abi tek isteğim videomuza başlamadan önce hani şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tümü yaparsanız çok çok mutlu olurum. Ve videonun başındayken de herkes bir like'a basarsa videomuz bir tık daha önerilir. Bu yüzden like'lara basmayı unutmayalım diyorum. Hemen gameplay'e geçeceğim. Çok oyalanmak istemiyorum. Videoyu hemen sizlere atmak istiyorum abi. Arkadaşlar adam Yoru'yu seçti. Gerçekten desenleri falan güzelce almış, böyle oynuyorlar ve artık konuşarak falan oynuyorlar. Adam, adamlar hani çığır açmış anasını satayım. Hocam grafikler yüz yirmi F P S'te de olabilir. Şu an altmışta da olabilir. Ben başlığa yüz yirmi yazacağım da büyük ihtimal en az e, doksan veya altmıştır diye düşünüyorum. Zaten olayın akıcılığını görüyorsunuz bak. İlk kill'i aldı hocam. Bu arada M S'i de yüz seksen beş abiler. Onu da aldın güzel lan, onu da alabilirdin de hepsi girmiş oraya pusmuş lan. Harbiden arkadaşlar bu arada yorumlarınızı bekliyorum bu gameplaylerle ilgili. Cidden düşüncelerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtin. Alırsınız onu. Yapmayın oğlum ya. Ben umutluydum. Bizim adam güzel killer almıştı. Nasıl oldu bu anasını satayım? Hocam sniper'ı çekmiş bizim adam. Haydi bakalım. Bak bu adam harbiden çok güzel desenler kullanıyor. Ciddili bu çok iyi desenler kullanıyor yani bu adam. Bizim diğer izlediğimiz adam çok desen kullanmıyor da bu kullanıyor moruk ya. Bakın grafik kalitesi yüksek oldu. Şuradan böyle hani gölge efektleri var, grafikler falan filan. Hani belli yani yüksek oldu hocam. Ya bu tahminen kaçtır zaten yine yorumlara yazarsınız siz. Ben başlığa yüz yirmiyi yazarım abicim. Sage buzunu attı. Tabanca çek rushla lan. He hadi. Oğlum çek de. Aha. Aldın onu, çok güzel. Bu arada Yoru ile oynuyor bizim adam da ve Yoru versus Yoru kaldılar. Karşı takımda da Yoru var zaten. Ayda. Hocam bu silahın deseni aşırı güzel. Ciddi söylüyorum, aşırı güzel. Bak adam sürekli düzgün desenlerle oynuyor. Gerçi bunlar şu an diğer adamların kullandığı desenler de adam kendi desenlerini de çok güzel seçmiş. Ona göre oynuyor hocam. Burada galiba neydi lan karakterin ismi, unuttum ya. Onun tuzağını bozdu. Spike'ı da aldı. Hocam yok, Spike almadı. Karşı takım Spike'ı kurdu. Özelliği yok mu lan? Görünmez olsa falan. Kör et. Bu ne işe yarıyordu? Vallahi unuttum bunun ne işe yaradığını. Güzel. Çok güzel. Git çöz Spike'ı, çok iyi. Abi şunu diyecektim, yarım kaldı. Oyunla ilgili sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmında belirtin. Yani herkesin sorularını cevaplamasam da video olarak cevaplayacağım. Yani sorularınıza kalp atarım, yorumunuzu beğenirim. Bir sonraki videolarda da soru cevap bölümü geleceği için herkesin sorduğu soruyu cevaplarız. Ve arkadaşlar bana vermek istediğiniz challenge'ları, görevleri de yazmayı unutmayın. Valorant Mobile çıktığı zaman işte abi şunla bela at, şu silahla şu kadar kill al, işte üç gün boyunca şu karakterle rank kas tarzı görevlerinizi bekliyorum. Gerçekten bu görevlerinizi, challenge'larınızı yapacağımız özel serilerimiz olacak. Bu yüzden şimdiden bana görevlerinizi vermeyi unutmayın abi. Hocam bu arada görünmez oldu şu anda. Ultiyi mi kullandı, neyi kullandı bilmiyorum da. Aç bakayım.
Çok iyisin sen. Al onu. Çok iyi abicim. iki bir mi oldu? iki bir oldu. Güzel. Abi geldiler, dur. Sakin ol kardeşim. Yaparsın bu sporu bak. Sakin oyna. Sinirlerine hakim ol, yaparsın. Attı körü oraya. Bak Yoru'nun bu özelliği inanılmaz güzel bir şey ya. Cidden inanılmaz güzel bir şey. Bu arada artık o kadar çok Valorant Mobile oynamak istiyorum ki bazen Valorant giriyorum. Hani Valorant girmeye başladım ara sıra. Ay güzel aldı onda ve bu turda aldılar. Ama Valorant'tan hani hocam şey eğimi, P C eğimi olduğu için klavye mouse eğimi yok bende çok. O yüzden zevk alamıyorum. Sinirlenip çıkıyorum. Artık şu beta'yı verin abi. Orada beta ne zaman gelecek, tarih marih olayları, sızıntılarla ilgili yakında bir video yapacağım zaten. Arkadaşlar önemli olan beta çıktığında sizlerle beraber güzel içerikler üretmemiz. Hani beta'yı sizlere göstermemiz. Bu yüzden dediğim gibi yorumlarda bana görev vermeyi unutmayın. Abi şu challenge'ı yap, abi şunu yap falan tarzı. Vermek istediğiniz görevleri verin işte. Şu silahla şöyle bir hani şey at, bela at, ne bileyim şu silahla şu kadar kill al. Bu tarz görevleri vermeyi unutmayalım diyorum. Alırsın onu bu arada. Hocam iki v bir kaldılar bu arada. Karşıdaki de Yoru'yla şeyi var, sıkıntı. Tamam aldın onu. O da kör oldu da vurabildi mi lan? Nereye gitti o? Gameplay'i Yoru gameplay olarak da böyle ayrı bir izleyebiliriz belki daha sonra. Çok daha sonra ama yani hemen izlemeyiz derken adamlar sağlı sollu pusmuş anasını satayım ya. üç iki oldu hocam. Bak adamın kullandığı desenler güzel abicim. Harbiden güzel desenler kullanıyor bu adam. Sevdim bu adamı ben. Açtı dürbünü, bekliyor hocam. Haydi. Vur lan, nasıl vuramadı onu? Bu arada bu adam dört parmak oynuyor değil mi? Aynen dört parmak oynuyor. Oğlum nereye vuruyorsun manyak? At onu, at onu, kör et. Tamam vur, çık vur. Dok- Yapma be. dokuz canı vardı, çok güvenemedi hocam. Tuzaktı galiba bu, aldı onu. dokuz canı vardı, o an güvenip rushlayamadı. Hayda o da gitti. Hocam dört üç üç olacak bak, adamlar comeback'e geldi ha. Abi harbiden saat şu an yedi otuz altı ve videoyu hemen yetiştirmek istiyorum size. Hatta yedi otuz yedi oldu şu anda. Hani tamamen geç uyandığım için bugün böyle geç video geliyor. Normalde video saatleri bu kadar geç değil. Hani okullar açıldığı zaman bile saatte hani bu saatte video atmıyorum ben. Onu da oy yargıda attı adam. Spike'ı da çöz. Vallahi helal olsun, güzel oynadı. Harbiden güzel oynadı. Ya Allah'tan bugün şey değil. Bak şu operatör çok iyi ya. Allah'tan bugün böyle yoğun ne bileyim cihaz videosu tarzı, güncelleme videosu, detaylı bir video atmayacaktık. Yoksa yetiştiremezdim abi size. Bu arada hocam alırsınız ya bu eli. dört iki oldu. Bu arada operatör çok iyi değil mi moruk ya? Harbiden operatör fena güzel. Alırsın onu bu arada. Güzel. Seyirci indirdi kardeşim. Onu da indirirsin. Çok iyisin sen. Bak yüz seksen beş M S ile oynuyor. Sabit hatta, hiç ne düşüyor ne çıkıyor. Belki ara sıra yükseliyordur da. Ama adam yine de iyi oynuyor hocam. Orada görünmez oldu şu anda. Yoru'yu gerçekten... Ya size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bir tane karakter açmıştım Valorant'ta. Bu Valorant oynadığımız bir bölüm vardı bizim. Zaten biliyorsunuzdur. Orada gidip başka bir karakter aldım salak gibi. Yani keşke Yoru'yu açabilme fırsatım var mıydı o zaman bilmiyorum ama Yoru'yu açsaydım. Harbiden Yoru çok iyi bir karaktermiş. Dediğim gibi bu da oyunu bilmemenin zararları oldu bize işte. Hocam bu arada güzel aldı bunu. Yani Yoru çok iyi hocam. Yoru harbiden oyunun en iyi karakterlerinden biri bence.
Güzel. Bu arada hangi karakterler daha güzel falan değil, bunu da yorumlarda belirtin abi ki ona göre Valorant Mobile çıktığında hani düzgün seçimler yapabilelim. Orada ilk oyundaki M V P Yoru oldu. Bizim adam oldu galiba. Şu anda yerler değişiyor hocam. Şimdi karşı taraf savunmacı olacak galiba. Yok, bizimkiler mi savunmacı olacak galiba? Ay desene bak. Kaliteye bak abi ya. Ben daha ne diyeyim ki? Adam şöyle kendini şey yapıyor. Dayı, harbiden kalite diyoruz ya. Orada desen çok iyi. Bu adam desenleri güzel seçiyor işte. Vurdum bir tane, hadi lan. Alırsınız ha. Harbiden alırsınız. Güzel, çok güzel aldı onu. Ultim de gelsin şöyle yavaştan aç onları da. beş iki bizimkiler önde ya. Ben daha bu takıma vereceklerini düşünmüyorum hocam. Phoenix'le Yoru kaldı hocam bu arada. Phoenix gitti mi lan? Phoenix gitmedi, güzel. Spike'ı da aldı bizim adam. Kur hocam Spike'ı. Şimdi bizimkiler savunuyor. Karşı taraf saldırıyor. Kur abi. Güzel. Yani şu an benim gözümde arkadaşlar en iyi karakterlerden biri Yoru ile Phoenix oldu. Niye? Phoenix kendini klonluyor. Ay beş yüz I Q yaptı. Harbiden beş yüz I Q yaptı. Bak Yoru ışınlanıyor kardeşim. Böyle hani hem de kendini görünmez edebiliyor, kör edebiliyor falan ama orada Yoru versus Yoru kaldılar ve geçti, daha alamazsın kanka onu derken güzel. Güzel. altı iki oldu. Ya Phoenix'le Yoru arasında kalırsanız abi ben abi ikisi de çok iyi ya. Niye biliyor musunuz? Çünkü Phoenix'in de klonlanma özelliği falan var. Ama size şöyle bir şey söyleyebilirim ki bir takımda ikili, hani mesela ikili doğuysanız yani hocam bir Phoenix bir Yoru şart ya. Cidden ikisi de çok iyi karakter abi. Hele ki şu Phoenix'in hani alev atıyor böyle kendi canını dolduruyor. O alevle karşı tarafın canı gidiyor. İşte Phoenix'in ışınlanma, ışınlanma diyorum, bu klonlanma özelliği falan. Harbiden çok çok iyi Phoenix'in özelliği ama Yoru'nun da işte yani rakibi yanıltma özelliği, o klonu ateş ediyorsun, ateş edince kör oluyorsun galiba. Yani oyunu izleye izleye harbiden öğrendik neredeyse, cidden öğrendik. Bu arada kuruyor Spike'ı, kur hocam. Ya demiştim zaten oyunu izleye izleye beraber öğreneceğiz demiştim. Hani bilmeyenler de öğrenecek, ben de öğrenirim demiştim. Bu izleme serileri o yüzden bize faydalı oldu. Hem de bayağı güzel içeriklerimizi üretmiş olduk. İşte yorumlarda boş yapanlara o yüzden bir tık tilt oldum. Hani sen bilmiyorsun falan filan. Hem ben öğreniyorum, hem bilmeyen insanlara öğretmeye çalışıyorum, hem de bilen insanlar bana yorumlarda oyunu öğretmeye çalışıyor, anladın mı? Hep beraber hem güzel içeriğimizi üretiyoruz hem de hani mis gibi oyunu öğreniyoruz yani. O yüzden yorumlarda boş yapanları hani normalde konusunu açmazdım hiç ama bu yüzden konusunu açmıştım daha önce. Orada gitti hocam süre. Işından oraya güzel. yedi iki oldu oğlum. Bu el yani bizim adamlarda yüzde yüz de. Hocam harbiden grafikler güzel. Adamın cihazı neyi bilmiyorum ama güzel yani ya. Harbiden güzel oyun. Ve bitti hocam. sekiz iki ile kazandılar. Güzel bir fark. altı fark atmışlar. Daha ne olsun dayı, daha ne olsun. M V P kim oldu bu arada? doksan, yüz elli bir. Oy güzel artı geldi. Bu arada rank atlayacak mı? Rank atladı. Bir sonraki kademeye geçti. Bunun ismi neyi bilmiyorum hocam. Bir sonraki kademeye atladı. Ve Yoru'nun M V P animasyonu da bu şekilde, zaten daha önce de görmüştük. Arkadaşlar videoyu buraya kadar da harbiden acele yetiştiriyorum. O yüzden hani videonun kalitesi nasıl oldu, işler nasıl oldu cidden bilmiyorum. Acele yetiştirdiğim için sadece bugünlük böyle idare edin diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara sorularınızı, bana vermek istediğiniz challenge'ları falan ve karakterlerle ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Yarın videoyu saat kaç gibi atarım bilmiyorum ama çok da erken, ya orta atarım. Öğleden sonraya doğru atarım. Ama asla bir daha bu saate kadar gecikmez yani. Tamamen uyuyakaldığım için oldu bu. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.